Ardahan Kalesi'ne geldik. Muhteşem bir yapı. 480 yıl önce Arap, Rum ve Acem ülkelerinin deniz ve karaların sahibi, padişahların padişahı Selim Han'ın oğlu Sultan Süleyman'ı Azami namına yapılmıştır. Mülkü kıyamete kadar baki kalsın. Yapıldığı tarih Şevval 963, miladi 1544, Rumi 959 960.
Salı günü ödemelerinizi yapın.
Devasa bir kale ve kapısında Sultan Süleyman'ın mülkü olduğunu yazıyor. Kültür Bakanlığı tarafından 2021 yılı kapı restorasyonu yapılmıştır. Şöyle girelim. Şöyle surlar. Kale içi çok büyük ve geniş. Şöyle surları. Karşıda da yine tarihi bir ortadan bir nehir geçiyor ve tarihi bir binalar var karşı nehrin karşısında. Bunlar da yine askeriyenin mi artık bilemiyorum. Çok güzel. Devasa bir kale. Şurada evet Türk bayrağı falan. Şöyle.